Oo Orçocuğum sen baştan hata yapmışsın ya.
Neden?
Yani sen şimdi o çocukların bize Yunanlı olduğunu söyleseydin biz refleks olarak onları direkt denize atardık.
Ya Orço, 2 saattir yırtınıyorum burada, o paketin içinde ne olduğunu bana hala söylemedin. Allah ortadan gibi çatlayıvereceğim ha.
Hah Orçocuğum bak. İyi Yunanlı lafın üstüne gelirmiş. Hadi koş hadi.
Daha fazla sizinle muhatap olamayacağım çünkü sevgilimin yanına gidiyorum.
Ya oğlum git, söylesene lan içinde ne var?
Çatlama çatlama. İç sen çayını hadi. İçin serinlesin hadi.
Sevgilisiymiş. Peh! Adam sanki Matrix'te yaşıyor ya. Bambaşka bir gerçekliğe inanıyor.
Alice!
Aferin. Doğru söyledin ha. Ağzından bal damlıyor lan.
Kalimera.
Orço, lütfen git. Sabah sabah ayılamadım zaten.
Ayılamadım mı? Orası beni ilgilendirmez. Çünkü benim işim seni bayıltmak.
Bak saçma saçma konuşma, tokadı yiyeceksin ha.
Aa canım lütfen sinirlenme. Sakin ol, relax, stop. Bu sefer senden bir şey istemeye değil, sana bir şey vermeye geldim.
İstemiyorum canım. Git.
İstemem, yan cebime koy diyorsun yani. Bu senin.
Bu ne?
Hediye sana aldı.
Kendim mi paketledim bunu?
Yes of course, my horse. Ayıptır söylemesi, bu konuda İstanbul birinciliğim var da.
Aa benim de.
Paketleme konusunda mı?
Evet. Senin gibi gerizekalıları paketleme konusunda Türkiye birinciliğim var.
Ya Ali'ciğim farkında mısın bilmiyorum ama hediyeyi verdikten sonra bana karşı tavrın çoktan değişmeye başladı. Hadi aç ne olur lütfen aç, aç hadi. Aç, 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 aç. Ya şimdi böyle aç aç dedim ya, içim bir garip oldu vallahi.
Başka türlü yakamı bırakmayacaksın değil mi? Hadi açayım bari.
Sürpriz!
Bu ne Orço?
Can simidi cahil.
Bana can simidi mi aldın?
<laughs> Ya ayıptır söylemesi, dün yat partisindeydim de gelirken elim boş gelmek istemedim. Sana da can simidi getirdim. Sabah sabah çayla iyi gider. <laughs> Allah bak espriyi gördün mü? Kız ben kendimi çok açtım. Yemin ediyorum çok açtım ya. Ben ne yapsam ya böyle?
Ah canım benim ya. Ne kadar nazik bir çocuksun sen ya.
Teşekkür ederim.
Ah canım ya. Ah. Çekil.
Arkadaşım ya. Ben nerede yanlış yapıyorum anlamadım gitti ya.
Sen yanlış o paketin içindekini bana söylemeyerek yaptın. Ama cam simidiymiş. Gayet rahatladım şu an.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Söyle kardeşim.
Bunu da yattan mı yürüttün sen?
Evet, nereden anladın?
Kardeşim bak. Bu yaptığın şeyin yanlış olduğunu bilmiyor musun sen?
Niye oğlum lan, alt tarafı can simidi ya, ne yanlışı ya?
İşte sen yanlışı burada yapıyorsun kardeşim. Bak adam yerine koydum, yanında bekledim. Hadi düşün biraz.
Ne bak? Ha? Ne bakıyor? Adam yerine koyuyor sizi burada.